Arkadaşlar kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum çünkü Hello Kitty'nin paketini alacağım. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi bakın, benim alabileceğim paketler mesela şu var. Ben bunu alacağım ama mesela arkadaşlar bunun saçı çok güzel, tamam, ama ben bunun kıyafetlerini nerede giyeyim Allah aşkına, çok kötü. Sonra bakın bu çok güzel ama bunun da şey yok. Bunu da alacağım yakında, gitmezse tabii ben o zamana kadar. Bakın şunu da alabiliyorum. Ben bunu da almıyorum. Çünkü yemyeşil yani boğar insanı. Bakın ilk şunu alacaktım sırf pateni için ama çok kötü. Şu acayip güzel. Ama almıyorum. Şuna yetmiyor zaten. Ama istediğim mesela elli altı lira, onu alabilirim. Ama almayacağım. Benim alacağım paket bu. Alalım hadi. Ödeme başarılı oldu, aldık. Çok heyecanlı. Hadi gel. Bir de bug oluyormuş vallahi. Vallahi çok üzülürüm, ağlayabilir. <gasps> Geldi. Çok mutluyum. Saçı, pateni, çantası. Evet, aldım. Çok mutluyum. Hadi bakalım şimdi giyelim. Arkadaşlar bu şekilde. Bence güzel yani. Aldığıma pişman mıyım? Pişman mıyım? Birazcık. Şaka. Çok güzel. Aa, burada Pamps'ı olan birisi var. Bir dakika, Pam, Pamps verir mi? Oha, bir dakika. Adı da kimse ama çok güzel bu arada. Çok beğendim. Hadi sadık dost takasımı kabul et. Arkadaşlar böyleyiz. Çok tatlıyız. Bence siz de alın. Değer mi? Değer. Yani değer ya. Kimse kabul et. Allah Allah, kabul etmiyor. Hadi lütfen. <gasps> Kabul etti. Şimdi ben onu nasıl bir bakalım da. Benim Pamps'ım çalındı. O yüzden çok üzgünüm. Pamps istiyorum. Pamps lütfen. Sen kesin Boto diyecek. Boto yok. Bak ben Tobias. Tobias olur mu? Bu özel bir şey ama. Neden kabul değil? Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar, biz bu kıyafetlerle bir tane kombin yapalım. Bir dakika. <coughs> Arkadaşlar bu şekilde aldığıma pişman değilim. Bence çok tatlı. Sadece kulaklığını bir çıkaracağım. Şöyle. Bence bu güzel olur. Ve çok tatlıyım. Arkadaşlar çok mutluyum. Bakın böyle bir tane kıyafetimiz oldu yani. Şöyle Hello Kitty'li. Bayağı da bir hızlı gidiyor yani. Bu taşınalım. Bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.